Merhabalar canım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Oğlak ve yükselen oğlaklar. Mayıs ayının ilk on beş gününü niyet aldım, kapattım canım. Neyse halın, o çıksın falın diyorum. Sen de niyetini tutuyorsun. Bakalım sana neler gelecek. Kısmetin dışarı kadar taşmış. Elin bollaşacak biraz. Maddi açıdan rahatsızlıklar varsa e, maddiyatını tamamlama. Aynı zamanda şurada da maneviyatını tamamlama sürecin devam ediyor. Onu söyleyelim. Hadi bakalım kaldıralım. Sağa doğru bir sıçrama. Bakın birazcık rahatlayacaksınız. Sağlıksal açıdan bir rahatsızlığın atılması. Maddi açıdan e, gergin bir ortamın e, tekrardan güzelleşmesi. Belki evlilik ortamınızda, belki canım benim işte partnerinizde bir sıkıntı vardır maddi yönlü. Bunun giderilme süreci var. Sağa doğru sıçramam. Sana güzel bir haber gelecek. Bu haberle günlerinizin çok güzel geçeceğini, bir fırsat yakalanacağını, e, bu fırsatla birlikte hayatınızın daha düzene gireceğini söyleyebilirim. Belki eğitim, belki özel, belki de iş hayatında canım benim bu fırsatı kullanman senin hayrına olacak. Çok güçlü bir insandan destek göreceksin. Burada çıkmış. Ee, bunun gölgesi altında duruyorsun sanki. Şurada canım benim gölgesi altında durduğun güçlü bir insan var. Buna sığınmış olabilirsin. Belki hani yaradana sığınmak olarak da tanımlayacağım. Yani benim artık kimseye güvenim kalmadı Asuman Hanım veya Asuman abla. Ee, ben e, ilahi olandan, yaradandan e, bekliyorum, ona sığındım diyorsan odur. Yok ben birinden destek bekliyordum, o da olabilir diyorsan odur canım benim. Sen niyetini iyi bilirsin. Bir göz aydınlığı yaşaman sanki e, bu yakın zamanda olacak. Özellikle ayın on ve on ikisi gibi canım benim ortalarına tekabül edecek bir hayırlı haber, bir göz aydınlığı yaşayacaksın. E, evlilik durumlarınız bozuksa e, tekrar düzene gir- girmesi, ciddi kararlar alınması, e, ailecek ciddi kararlar veya evlilik yolunda giden bir ciddi karar veya işin eğitimin adına böyle bir karar süreci senden geliyor. Evet, şurada bir şemsiye tutmuşsun. E, altında da iki kişi, hatta üç kişi, belki aileniz e, koruma altında. Yaptığın dualarla, ettiğin dualarla koruma altında çıkmış. Aynı zamanda canım benim burada sevgi yönlü, aşk yönlü bir olay da var. Gönül bağı kurduğun, birazcık bir şeyler hissettiğin bir insanla tekrar görüşme sürecin, onunla e, mutlu bir vakit geçirme sürecin başlıyor. Ondan sana bir hediye geliyor. Belki bir özür gönül alma babında, belki de bir teklif olabilir. Yükseleceğim bir zaman canım benim. Arkandan destekleyenler çok fazla çıkmış.
Yükseleceğin bir zamana geçiş yapıyorsun. Mertebe atlayacak olabilirsin. Şurada bir şeylerin e, bitiş yerine gelmişsin. Belki bir kurs, belki bir eğitim, belki de bir iş ortamında hani emeklilik durumlarınız söz konusu oluyor, olacak olabilir. E, bunun şeyinde olabilirsin, planı projesi içerisinde bir şeyler bitmiş. E, ama biten bir şeyin ardından da hemen bir şey başlayacak canım benim. Tekrardan bir e, iş yeri açma süreci olabilir. Eğitim ortamın bittiyse hemen bir işe başlama e, sürecin olabilir. Ya da bir gönül ilişkisini bitirdin canım benim. Bir eski defteri kapattın, yeniye gönlünü açtın, sana bir kısmet gelecek olabilir. Asuman ablam dediydi dersiniz. Onu da söyleyeyim. Yaşı benden büyük canlarım vardır. Ee, Asuman Hanım diyorlar. Teşekkür ederim. Yani onlar için de güzel bir başlangıç, sizin için de canım benim. Güzel yenilikler geliyor. Yani ev ortamından sıkıldım, emekliyim ya da ben unumu eledim, eleğimi astım. Çocuklarım için bir şeyler yapmaya çalışıyorum diyorsan odur canım benim. Şöyle bakacağım. İsminde, soy isminde Y, E, C harfi, bir de S harfi, bakın şuralara. Gelen bir insan hayatının orta yerinde yer alıyor. Çocukların olabilir, hane içerisine dönecek olabilir. İş ortaklık durumlarınız, gönül ilişkisi durumlarınızda isminde, soy isminde bu harfleri taşıyan insanla çok güzel bir e, diyalog halinde olup iletişim süreci başlatıp e, canım benim ileriye yönelik adımlar atıyorsun. Biraz stresli, kaygılı e, çıkmışsın. E, biraz karanlık çıkmış, biraz e, stresleniyor, kaygılanıyor, endişeleniyor olabilirsin. E, bu ruh hali içerisinde olabilirsin ama çabuk atlatacağını söyleyeceğim. Biraz da karanlıktan aydınlığa geçiş. Aynı zamanda şöyle döndürdüğüm zaman da canım benim gözünü karartıp girdiğin işlerde başarı seninle birlikte olacak. Evet, şöyle bakıyorum. Sağlıksal açıdan canım benim kötü düşündüğün her neyse işte bir ameliyat sürecin olabilir ya da birilerine artık refakatçi olarak gidecek olabilirsin. Bir hastane ortamı, bir kalabalık ortam çıkmış. Ama canım benim rahat bir süreç geçecek. Senin umduğun gibi kötü gelmeyecek olabilir. Bir adalet terazisi çıkmış şurada. Dengelenmemiş. Gördün mü? Biri aşağıda kefenin, biri yukarıda. Sana göre adil yönlü gelmeyen olaylarım var. Bana şu haksızlığı ettiler iş yerinde veya özel hayatında veya başka e, ortamlarınızda bana adil yaklaşmayan bir insan diyorsun ya da benim hakkım yenildi diyorsun. Bu konuyla ilgili gelişmeyi çok yakında yaşamak, hakkın olanı almak, belki gönül ilişkisi adına, belki maddi anlamda seni ilahi huzura erdirecek, kalbin rahat edecek, kafan rahat edecek canım benim. Canını hiç sıkma. Evet, sizler için açılımımı yaptım. Güzel gönlünüzden öpüyorum. Abone olup beğeni yapmayı unutmayın. Hoşça kalın canlarım.